Müzeyyen Hanım 9 yıl evli kaldığı Elvan Genis'le 2014 yılında yollarını ayırmış. Ben bir özetleyeyim. Çiftin o evlilikten bir de çocukları olmuş. Şuayip oldu değil mi?
Evet.
O dönem çok tartışılacak bir karara imza atarak yeniden evlenebilmek için 7 yaşındaki otizmli Şuayip'i sosyal hizmetlere teslim etmişsiniz.
Beraberce.
Beraberce.
Evet.
Ancak 4 ay sonra Müzeyyen Hanım'ın ana yüreği el vermemiş.
2 aylıyken gittim.
Oğlunu gitti, oğlunu yanına alıyor.
Şöyle.
Tamam. O gündür bugündür de Şuayip'in baba özlemi, Müzeyyen Hanım'ın da eş hasreti bitmiyor sevgili izleyiciler ve Müzeyyen Hanım boşandığı eşi Elvan Geniş'e tekrar kocasıyla kavuşmak istiyor.
Sonra aldım 4. Çocuk sürekli babayı istiyor her gün.
Evet.
Her gece, her sabah babam istiyorum, babam. Yani çocuk böyle bir çocuk yani ne bileyim.
Ama sen de diyorsun ki 6 yıl geçti ama eşimi hala seviyorum. Seviyor musun eşini?
Dönmesini istiyorum. Evet.
Bir bize başından anlatır mısın? Ben şöyle özetledim ama Elvan Genis'le nerede, ne zaman tanıştınız?
Biz görücü usulüyle evlendik.
Nasıl tanıştınız? Samsun'da.
Evet, Samsun'da ablalarımız komşu ikisimizin de. Benim ablamla onun ablası komşu. Ablası yaptı. Kime gittiysem herkes dışladı, hor gördü beni. Yani bu çocuk sürekli babayı istiyor deyin.
Neden? Yok, önce şeyle Elvan'la nasıl tanıştınız?
Ha, görücü usulüyle evlendik biz.
Görücü usulü evlendiniz.
Evet,
Ne iş yapıyor Elvan Bey?
kaynakçı, gemi yapıyor.
Kaynakçı.
Hı?
Aha.
Gemide çalışıyor yani.
Evet. Peki sonra evlenmeye mi karar verdiniz?
Biz evet görücü usulüyle evlendik işte. 2 ay nişanlı kaldım, sonra evlendim.
Hı hı.
İstanbul'a gittim.
İstanbul'a geldiniz.
Evet, Tuzla'da oturdum 9 sene.
Tamam.
Sonra da işte
Nasıl gidiyordu evlilik? Olsa mutlu muydunuz? Her şey yolunda mıydı?
iyiydim. Bir şeyimiz vardı. Sürekli dışa gitmek istiyordum. Dışa da ben kabul etmedim, dış devlete. Hani bu çocuk rahatsız, gece de rahatsız.
Nereye gitmek istiyordu? Hangi ülkeye gitmek?
Dış devlete, Türkmenistan'a.
Nereye? Ha.
Orada çalışmak istiyordun.
Sonra Şuayb ne zaman doğdu?
Hani Şuayb 2005'te doğdu.
2005 yılında doğdu.
Erken doğdu Şuayb otizm işte.
Otistik bir çocuk.
Evet.
Peki Şuayb doğduktan sonra ve otizmli olduğu anlaşıldıktan sonra nasıl oldu evliliğiniz?
İşte şimdi 5 yaşına kadar baba baktı. 5 yaşından sonra da şey ağır geldi ona. Ben şimdi biraz açık sözlü olduğum için her şeyi açtım. Okullara gidin, şey gidin, hep tek başıma mücadele ettim yani.
Ya. Eşin yardımcı olmadı mı sana hiç?
Eşim 5 yaşına kadar baktı. Bakmadı demiyorum, çok.
Kabullendi önce, bir kabul etti onu.
Yani sonradan çocuğumun hep geç yürüdü, geç emekledi. Yani hiçbir zaman da pes etmedim. Gücümün yettiği kadar da bakmakla yükümlüyüm ben ona.
Peki 5 sene sonra ne oldu?
Yani 5 sene sonra yani zor geldi, işim ağır. Bir de böyle bir çocuk var. Yani hem çocukla hem işle uğraşamam.
Böyle işte sorun iyiydin.
Ne istedi? Ne yaptı? Ayrıldınız mı o zaman?
Sonradan da hep tartışma çıkıyordun. Sürekli dışa gideceğim. Ben de dışa gideceğim ya. Ben tek başıma İstanbul'da ne yapabilirim?
Bir boşandınız o zaman.
Hani evet, anlaşmalı boşandık.
Hı hı. Eşin ne yaptı?
Boşanırken de çocuğu da işte beraberce anlaşmalı bakım yerine verdik Denizli'de.
Hı hı.
2 aylıkken gittim, çocuğun yaşantısına kötüye gittiğini öğrendim.
Ya boşandıktan sonra peki sen niye çocuğu yanına almadın? Kocan istemiyor. Sen niye istemedin?
Şöyle bir şey, beni böyle kandırdı. Hani sen başkasıyla evlenirsin, başkasıyla hayat sürdürmek, ben de başkasıyla evleneceğim. Çocuğu bakım yerine bir anne baba çocuğuna böyle yaparsa başkası
E sen niye kocana kandın ki çocuğa bakmaya niye devam? Sen de Şuayb'i sen de mi istemedin yoksa?
bilemem. O anda bana şöyle bir şeydim. Benim sahip çıkanım olmadı. Çok bir zor durumdaydım.
Hı hı.
Annem öldü, babam da işte üvey annem vardı. Çocuğu kimse kabul etmediler.
Kardeşin, ailen falan yok muydu kimse sana yardım edecek?
Çocuğu kimse kabul etmediler ailemden. Babam var. Gerçek annem öldüğüne göre yani sığınamadım bir yere.
Hı hı.
2 aylıyken işte 2 ay Bursa'daki ablam baktı. 2 ayda Latif'teki ablamın yanında kaldım.
Peki çocuğu Denizli'deki şeye verdiğindikten sonra ne kadar kaldı orada Şuayb?
4 ay kaldı şu ay.
Sonra dayanamadın tabii.
Bir daha dayanamadım, aldım işte. 2 ay sonra da uğraştım, aldım şu ayı. Dayanamadım çünkü çocuk sürekli anne baba yani şey demedim yani, ne olursa olsun bırak.
Gittiğinizde 4 ay sonra gittiğinizde nasıl gördünüz Şuayb'i?
Efendim?
4 ay sonra gitmişsiniz ya.
2 aylıyken gittim. Şuayb oradayken beni gitti. Şuayb ben geldim, sen bıraktın dedi bana. Şimdi Şuayb'i ben aldım.
Konuşabiliyor mu öyle?
Evet konuş ya.
Ha, sen bıraktın dedi.
Bana sen bıraktın dedi.
Bırakmışsın.
İşte.
Ama çaresizlikten diyorsun bırak.
Çaresizlikten elimden tutan olmadı ki Şuayb'le kimse, yani bir kafa sığmaz ki bir bayan olarak nereye yakışabilirim? En son çare yani aldım işte, iyi kötü bir ev tuttum. Vermesi kolay da alması o kadar zor oldu ki.
Şimdi de diyorsun nasıl, ne zorluklar yaşadın?
Çok sıkıntı çektim. Yani tutunacak bir dalım bile yoktu yani o kadar.
Hı?
Tabii çok zor bir şey öyle bir çocuğa bakmak.
Ya evet ya.
Çok çok zor. Çok.
Hem de yani özel eğitime de ihtiyaç duyuyor.
Çocuğun her şeyini şey diyorum yani, bir ayda 3 kere Samsun'a fakülte üniversite hastanesine götürüyorum.
Hı hı.
Gözünün biri tam görüyor, biri az görüyor. Göz sorunu var.
Bir şöyle oturur musun? İzleyicilerimiz tam senin suratını görsün. Bir yan şöyle dön, şöyle dön. Heh. Tamam. Çok.
Çocuk otizm yani Şuayb yani çok zekalı bir çocuk.
Hı.
Sürekli özlemi baba baba. Hep babam diye.
Ben gördüm dışarıda. Çok sevimli, çok
Ya evet ben de gördüm.
Çok tatlı yani, hep baba.
tatlı maşallah.
Baba mı diyor hep?
Evet, babamı çok özledim. Doktorları bile diye babamı özledim. Babam doktor bile söylüyor yani. Bu çok zekalı bir çocuk diye. Maşallah her şeyi. Lise 2'ye gidiyor şu anda. Özel sınıfa gidiyor.
Hı.
Özel eğitime de gönderiyorum her şeyi.
Maşallah.
Aferin sana ya.
Evde bile bana yardım ediyor, sofra topluyor. Yani önceki Şuayb değil bu. Bu iyi günlerim benim. Çok yaşadım.
Peki Elvan'la, kocanla tekrar barışmak mı istiyorsun? Gelse mi istiyorsun?
Evet, istiyorum yani.
Bir ona seslen bakayım, ne söyleyeceksin ona?
Ha? Hadi seslen.
Yani İstanbul'da.
Nerede kocan şimdi? Burada mı?
Evet.
Evli mi?
Hiç görmedin mi? Ha, evli, evet.
Görmedim.
Orhan Bey merak ediyor. Sor.
Belki de evlendi, düzen kurdu mu acaba?
Yani belki de evlendi yani, bilmiyoruz ki.
Evlenmedi. Bir ev aldı işte bizden sonra Yalova'da, bilmiyorum.
Ben,
Yeniden aile olalım diyeyim bari.
Yani Elvan'ın buradan beni duymasını istiyorum. O çocuk yani hem anneye de muhtaç, babaya da sevgisine muhtaç. Yani ne olursa olsun çocuğumuzun yanına gelmesini istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.
Tamam.
Çünkü gece gündüz hep baba diye baba diye başka bir şey demiyor. Hiç kimse beni dinlemedi.
Ah tatlım.
Kimse. Görümceme de gittim, herkese gittim büyüklerin yanına.
Tekrar barışalım ve çocuğa beraber bakalım diyorsun.
Evet, o çocuk sevgiye muhtaç. Evet.
Ve onun sevgisine muhtaç.
Evet.
Bir araya gidelim bakalım ne yapabiliriz. Bir araya verdik.